Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sıradaki tarifimiz tam kış ayına uygun. Tavuk suyuna sebze çorba yapacağız. Bütün malzemeler hazır. Buyurun malzemelerle tarife geçiyoruz. Tavuk suyuna terbiyeli çorba için kullanacağımız malzemeler: iki adet kabak, bir tutam dereotu, üç adet havuç, yarım demet maydanoz, bir adet patates, limon, yarım su bardağı şehriye, bir yemek kaşığı sade yağ, dört yemek kaşığı yoğurt, üç su bardağı tavuk suyu, bir adet soğan, bir buçuk yemek kaşığı un, yumurta, tuz ve karabiber. Bütün malzemeler bunlar. Bunlarla güzel bir çorba hazırlayacağız. Buyurun başlayalım. Öncelikle soğanımızı doğrayarak başlayacağız. Ocağımızı yaktık ve tenceremizi ocağın üzerine aldık. Sade yağımızı ekliyoruz. Çok az da sıvı yağ kullanacağım. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağını ekledik. Yağımız eriyene kadar soğanı doğrayacağız. Soğanı biraz daha ince doğrayacağız. Soğanımız hazır. Tencereye ekleyebiliriz. Yavaş yavaş karıştıracağız. Soğan kavrulurken diğer malzemeleri sıra sıra doğrayıp tenceremize ekleyeceğiz. üç tane havucumuzu küçük küçük küp doğrayacağız. Havuçlar hazır. Direkt tencereye göndereceğiz. Karıştırmaya devam. Sırada patates var. Bir tane patatesi de aynı şekilde doğrayacağız.
Bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Patates de hazır. Tenceremize ekleyebiliriz. Birazcık bol malzemeli olacak. Tekrar karıştırdım. Sırada kabaklar var. Kabakları doğrayacağız. Baş kısımlarını aldım. İçini doğramayacağım. Sadece dış kabuğunu alacağız. Bu şekilde dış kabuklarını aldım. İçini başka bir zaman değerlendirebiliriz. Kabakları da aynı şekilde küçük küpler haline doğrayacağız. Kabaklar da hazır. Kabakları da tencereye ekliyoruz. Tekrar karıştırdım. Bu aşamada tavuk suyunu ekleyeceğiz. Öncelikle üç su bardağı tavuk suyumuzu ekliyorum. Tekrar karıştıracağım.
Kapağını kapatıyorum. Kaynamasını bekleyeceğiz. Çorbamız pişmeye devam ediyor. Yaklaşık on beş dakika oldu. Bu aşamada suyunu ve şehriyesini ekleyeceğiz. Kapağını açtım. dört su bardağı daha su ekliyorum. Sıcak su. Yarım su bardağı tel şehriyemizi ekliyoruz. Tekrar karıştırdım. Sebzeler biraz yumuşadı. Biraz daha yumuşaması gerekiyor. Kapağını kapatıyorum. Bir on beş dakika daha orta ateşte kaynatacağız. Çorbamız on beş dakika daha kaynadı. Şu an şehriyeler açıldı. Bir bakalım. Kıvamı gayet güzel. Görüntü çok güzel. Böyle tavuk suyunun yağının verdiği sarı bir renk var. Şu an her taraf tavuk suyu kokuyor. Çünkü organik tavuk kaynatmıştım daha önce. Onun suyunu ayırtmıştım. Onunla çok lezzetli olacak. Çorbamızın terbiyesini yapacağız. Öncelikle bir tane yumurtamızı kasemize kırıyoruz. Yumurtayı çırpacağım. Yoğurdu ekliyorum. Güzelce çırpacağız. Limon suyu. Bir tane limonun yarısını kullanırsak yeterli. Tekrar çırpacağım. Unu ekliyorum. Son olarak çorbamızın suyundan alacağız. Böyle üç dört yemek kaşığı suyundan alırsam yeterli olacak.
Tekrar çırpacağım. Şu an çorbamızın meyanesi hazır. Yani terbiyesi hazır. Çorbayla buluşturabiliriz. Karıştıra karıştıra çorbamızın terbiyesini ekleyeceğiz. Bu aşamada baharatlarını ekleyeceğim. Maydanozu, dereotunu hepsini ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Dereotunu ince ince doğrayacağız. Dereotunu ekliyorum. Sırada maydanoz var. Hepsi çok olacak. Şöyle bir tutam ayırttım. Maydanozu da ince ince doğradık. Son olarak bunu da ekliyoruz. Tekrar karıştıracağım. Ve ocağımızı kapatıyoruz. Artık çorbamız hazır. Tezgahımızı temizleyip çorbamızı servis yapabiliriz. Çorbamızı soğumadan servis yapacağız. Şu an kıvamı, görüntüsü çok güzel. Tam bir şifa çorbası oldu diyebilirim. Böyle bol bol koyduk. Çorbamız hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sıra geldi tadıma. Bakalım tadı nasıl olmuş. Efendim müsaadenizle. Çok güzel. Biraz hafiften ekşi olmuş. Gayet güzel olmuş. Tam bir hasta çorbası gibi. Evet, bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.